Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Fethiye. Denizi mükemmel. Harika. Tabii biz buraya çıkma sebebimiz balık tutmaya geldik. Çetin yavaş. Değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. En az bizim 15 katlı binanın iki katı var herhalde. Evet. Orman. Orman yolu. Gidiyoruz. Oralardan mağara gibi yerlerden iniyoruz. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Heh. Aşağıya inmemiz lazım. Neden inecek diye sorarsan biz buradan balık tutacağız. Tabi tutabilirsek. Ya da aşağı inebilirsek. Şuna bak. Oo. Oo, görüyorsunuz arkadaşlar. İndiğim yerler insan korkuyor. Ama ben Metin, buralar bana vız gelir. Vız gelir, tırıs gider. Oh. Evet. Maşallah. Şuna bak bir arkadaşlar orada da. Heh. Ne yapıyor arkadaşlar? Oh, millet sefasını sürüyor. Orada bir balık tutan arkadaşımız var. Tabi göremiyorsunuz. Hemen onu bir yakınlaştırıyoruz. Şöyle. O arkadaş orada balık tutuyor. Tabi biz de burada tutacağız. Biz de buralarda tutacağız. Tekrar aşağılara iniyoruz. Aa, tepelerden. Aa. Evet arkadaşlar. Oh. Ne var ya arkadaş. Ah, orada ne gidiyor? Kertenkele. Kertenkele gidiyor. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. O balık. Rastgele.
Eyvallah.
Ne yaptın?
Şimdi yeni bir yer keşfettim. Şimdi buraya bakacağım.
Heh, inşallah. Hadi bakalım.
Burada sanki bir şeyler alırız.
Buralarda var gibi. Evet, ben de öyle tahmin ediyorum.
Versene oltayı.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Şurada, şurada, şurada. Ah. Ah. Oo arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada da balık tutanlar var. Evet. Evet arkadaşlar, bak. Çok güzel. Rastgele arkadaşlar size de. Arkadaşlar, balık da tutmak için buraya da gelebilirsiniz. Hem denize, yüzmeye, piknik çadırı kuracaksınız tabi bu arada. Çadır kampı bura. Şuna bakın. Şu güzelliğe bakın. Memleketimiz bir cennet. Ama kıymetini bilene. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Biz şu an balık tutacağız. Tabii tutabilirsek bu arada.